Bir şey söyleyeceğim. Şu elini ver.
Bir dakika, bir sakinleş.
Bir tane elini ver. Ne olur şu kalbimin hızlı atışına bak.
Kalp burada mıydı? Gel bakayım.
Burada oğlum. Salak mısın lan, ne diyorsun? Salağa bak neler diyor lan. Kandırdı beni Sıla.
Play.
Nasıl?
Neydi lan yaşı Ahmet'in? Ahmet'in yaşı kaçtı lan? Anca kaç yazdım aşkına yok. <laughs> Yazdım.
Al hadi koynuna beni karam, günahın boynuna can karam.
Ben silecektim dudaklarını.
Ya sana diyordu Allah Allah.
E ben evde rahatsız ediyordu ama.
Silseydin Allah Allah.
İzin vermedi ki. Bir yanağa dokundurayım dedi, ben dudaklarını ben silerim.
Seninle evleneceğiz ve iki çocuğumuz olacak. Hafta sonları sen bize kahvaltı hazırlarken ben de çocuklarımızı kurstan alacağım. Ne olur çocuklarımın annesi ol. Söz her şeyi yaparım. Abine de ablama ayarlarım ne olur.
Burada.
Sen ne diyorsan o.
İlacım sen de bilirsin, ben de olsam delirsin.
Diyor ki dünyanın sonu gelse Ahmet'i öper misin? Ben diyorum ki öpmem.
O da öpmem diyor.
Ama
Ama dünyanın sonu gelmiş yani klipte. O yüzden öpüyorum.
abi bu
Bu senaryo kurtarma sahnesi var biliyor musun? Kız suda boğuluyor.
Düşün ki güneşin ufkunda, düşün ki saçların omuzunda. Ben çölde, sense yağmur, eririm altında.
Dünyanın sonu geldi. Ahmet'i övmek zorundasın. Öpmez misin?
Öpmem.
Ben şeyden nefret ediyorum. Tamam, boynumun üzerine dokunulmasından nefret ediyorum.
Sen nasıl konuşuyorsun ya? Sana ne? Sana ne? Sen kendi tipine bak. Maymun. Şebek maymunu. Şebek maymunu muydu o?
Sen ne diyorsan o.
Şebek maymunu. Yamuk ağzı.
Aşka dertler katmer katmer, dertlenirsem hak ver hak ver. Şeytan diyor yalvar son ver, sevenine bari son kere şans ver.
Yazıyorum bu şehirden gidemedim. Ah kahretsin hayalim affettin kalbime.
Ferit bir sonraki video yüz bin like Feride öldürdün mü?
Ülkede tek erkek siz misiniz? Bakacağım profiline.
Bakmayacaksın profiline ne ya? Dünyanın en yakışıklı adamı ne fark edecek ya? Bir ay sonra geliyorum şuraya kadar bir hafta gerçek erkek.
I like you.
I will, I will, I will find you.
Like it. I love you, I love you.
And you will, you will look the real. Vallahi sandalyeyi kafana yersin. Ne diyorsun, şuraya otur ya.
Come to İstanbul aşkım, sen gel.
Ya sen boş yapma, bu ne diyor ya?
Sen gel.
Ne aşkım aşkım öldürdün lan sen onu.
Yakışıklı çocuklar bulacağım ben, bekleyin. Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu şu kalbin suratına bak.
Kalp burada mıydı? Gel bakayım.
Burada oğlum. Salak mısın lan, ne diyorsun? Olaya bak neler diyor lan. Oğlum ne yazıyor benim üstünde?
Şebek maymunu muydu?
Sen ne diyorsun o?
Söyle nefesim, söyle anlat ona. Dokunmadı ellerim asla başkasına. Söyle nefesim, söyle anlat ona. Açılmadı kalbim, yerin dolmuyor asla.
Ahmet boş yapma.
Sen niye o gözünü kaçırdın benden? Lan buraya bak! Vampir bu, yemin ederim vampir bu. Bir göz kaçırmış.
Üzerime suç atıyor, iftiracı.
Pis vampir çıktı oradan!
Şimdi suçlu o vampir.
Dünyanın sonu geldi. Ahmet'i övmek zorundasın. Öpmez misin?
Öpmem.
Kardeşin arkadaşı.
Çabuk attın o günlerin pabucunu dama. Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara. Azıcık zamanından ayır da. Öldün mü kaldın mı diye sorar.
Diye düşer oldum pencerelerden. Bu sebepten sen gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da bu gece gel.
Aklın gider aklına, çünkü aklına aşk onun aklına. Altın olsun aklına, kurulacağım senin gönül tahtına.
Sıla olsam bana yolda yürürken ne dedim? Bu videoyu ben Sıla olsam bana çekiyor olsam dedim. Ne, ki, ne olur daha farklı.
Sanki kaderimi fırtınamda yazmışlar, rüzgarına dolayıp bırakmışlar. Bak çıkamıyorum bu aşkın içinden. Hele bir sor bugün kimi dinler. Bırak da bir aksın.
Sen hariç herkese çin setti. Kalbime sordun için sekti. İnan ki dönüşü yok o noktadan. Arafta da öperim Arok'ta da.
Ben hala dolaşıyorum havale. Hani görsen konu divane. Ne yaptıysam olmadı ne çare. Unutamadım gitti.